Günaydın YouTube. Bugün yine Georgia bizi olanca sessizliğiyle ve sakinliğiyle karşıladı. Arka plandan da anlayacağınız üzere gecenin bu saatinde, sabahın bu köründe kuşlar, kargalar, diğer kuş türleri yemeğini bile yemeden yollara çıktık arkadaşlar. Neden? Neden? Hepsi sizin için, güzel videolar için, güzel içerikler için arkadaşlar Georgia'yı bütün güzellikleriyle, bütün enerjisiyle, bütün neşesiyle keşfetmeye devam ediyoruz. Bakalım bugün nereye gideceğiz, neler yapacağız, nelerle karşılaşacağız. Ama ne diyoruz arkadaşlar? Bugün yine enerjiyiz, dinamiyiz, bomba gibiyiz arkadaşlar. Georgia nasılsa biz daha iyiyiz ve günümüze başlıyoruz. Ama ne diyoruz? First Coffee. Arkadaşlar yolculuğumuza başladık ve kahvemizi içmek için Starbucks'a geldik. Arkada da görüyorsunuz her zaman ya. Starbucks olmasa bu yolculuklar, bu yollar, bu mesafeler nasıl açılır? Türkiye'de de favorim Starbucks'tı. Burada da favorim Starbucks arkadaşlar. Carrefour'u da severdik ama Starbucks'ın bizde yeri ayrıydı. Haydi o zaman kahvaltımız için Starbucks'a gidelim. Arkadaşlar olmazsa olmaz kahvemi aldım ve glazed donut'umla birlikte sabah kahvaltımı yapacağım. Amerikan usulü kahvaltı böyle oluyor. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bu kahvaltı tarzını, bu kültürü çoktan benimsedik. Sanki burada doğmuş gibiyiz arkadaşlar. O halde kahvemizle birlikte yolculuğumuza devam edelim. Arkadaşlar yolculuk uzun olunca molalar da çok oluyor. Günün ikinci kahvesini almak için güzel bir kasino otelde mola verdik ve kahvemi aldım her zamanki gibi. Ve size birazdan etrafı da göstereceğim. Bu da konsept çok farklı. Otellerin altında kasino otel diye geçiyor. Tarz böyle. Altında kumarhanesi var. İstediğiniz şekilde girip eğlenebiliyorsunuz. Kumar oynayabiliyorsunuz. Eğer şanslıysanız milyoner de olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bizde öyle bir şans olmadığı için sadece bakıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz sistem böyle. Bu içerisi full kasino. Şöyle size gösteriyorum. Yemek yeme yerleri var. Starbucks var arkada kahvenizi alabileceğiniz. Arka tarafta fast food restoranları var. Ve de içerisi bu şekilde arkadaşlar. Girip içeride yeteri kadar şanslıysanız eğer zengin bile olabilirsiniz. Ama bu da sizin artık şansınıza bağlı. Şansını deneyen bir tane abimiz var. Bugün ben milyoner olacağım diyor. Sistem böyle arkadaşlar. Bu arkada da dediğim gibi yemek yerleri var. Nasıl buldunuz? Türkiye'de olsa buraya gider miydiniz arkadaşlar? Yoksa sadece uzaktan bakar mıydınız? Bilmiyorum ama Türkiye'de de kumar için Kıbrıs'a gidip Kıbrıs'ın müptelaları var arkadaşlar. Kıbrıs'ın aboneleri var arkadaşlar. Onun için bakalım. Burası da güzel ama sırf kazino için daha farklı triplerim olacak. Daha farklı seyahatlerim olacak. Hepsini sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın.
I don't know you, but I want you all the more for that. And words fall through me and always fool me, and I can't react.
Arkadaşlar, arka fondan da anlayacağınız üzere efsane bir yere geldim. Burası Natural Forest ve rafting yapılıyor, doğa yürüyüşleri yapılıyor. Bir doğa parkı gibi bir yer arkadaşlar. Size şöyle etrafı göstereyim. Şu arkadaki Gelevera Deresi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. İki dağın arası efsane bir yer. Çok da güzel, böyle çılgınca akıyor. Ama rafting biraz tehlikeli arkadaşlar. Ben hayatı çok sevdiğim için henüz bu kadar risk almıyorum. Rafting'tir, bungee jumping'tir. Bunlar güzel sporlar. Adrenalinleri güzel, fazla ama bizim enerjimiz bize yetiyor arkadaşlar. Fazla risk almayalım. Çünkü şanslı bir insan olduğumu düşünmüyorum. Başımıza bir şey gelmesin. Daha genciz. Görecek, yaşayacak efsane güzel günlerimiz var. Güzel günlerin en güzeli henüz yaşamadıklarımız diyoruz. Ve maceramıza devam ediyoruz arkadaşlar. Her zaman elimizdeki kahvemizle birlikte. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu yol nereye çıkıyor? Bu yol özgürlüğe çıkıyor. Bu yol böyle bir manzaraya çıkıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bir şey. Yani şu an keşke burada olsaydınız da buradaki bu temiz havanın kokusunu siz de alabilseydiniz. Yani mükemmel bir yer ya. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Ve çılgınca akan sulara doğru ilerliyoruz. Burası böyle gidiyor. Arkaya doğru gidiyor. Ve bu park o kadar büyük bir park ki yani burada birçok şeyler yasak. Onun da hakkında bilgi vereyim size. Mesela burada ağaçlar kendiliğinden sökülmüşler. İşte ömrünü doldurmuş ama bunlara hiç kimse dokunamıyor. Dokunmak yasak. Burası bir doğa parkı olduğu için hiçbir şeye dokunup müdahale edemiyorsunuz. Bu şekilde düştüğü gibi kalıyor. Doğada kendi çapında işte çürüyor. Normal halinde artık nasıl bir hayat döngüsü varsa yavaş yavaş çürümeye terk etmişler bunları da. Burada da böyle devam ediliyor. Kimse gelip dokunmuyor gördüğünüz üzere. Türkiye'de olsa bunları alırlar, yakarlar ama burada öyle bir şey yok. Ve şuna bir bakın arkadaşlar. Şuna bir bakın. Çılgınca akıyor sular ya. Çılgınca akıyor. Tam rafting yapılacak yer. Gerçekten öyle yani, mükemmel bir yer ama Dediğim gibi rafting biraz tehlikeli. Haydi devam edelim. Arkadaşlar, son dakika almış olduğum bilgilere göre bu bilgileri size aktarıyorum. Etrafta tabelalar var. Ayılar çıkabilir diyor. <laughs> Dikkat, ayı çıkabilir. Yani dalga geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü burası bir doğa, bir orman ve de hiçbir şekilde insanlar tarafından müdahale edilmemiş bir yer. Yani vahşi doğa diyebiliriz. Ayılar da zaten şu an sabahın körü. Ayılar da kahvaltıya gelecek. Kahvaltıyı nereden bulur? İşte arkadaki bu akarsulardan balık tutacaklar. Kahvaltıya geldiler arkadaşlar. Onun için biraz korkmuyor muyuz? Korkuyoruz. Ama biz Türkiye'de ne ayılarla uğraştık arkadaşlar. Buradaki ayı bize bir şey yapar mı? Vallahi yapar ama yapacak bir şey yok. Kenardan kenardan ayıların dikkatini çekmeden devam ediyorum. Ama bunu da size göstermek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki ayılara yem olmak istemeyiz. Arkadaşlar, yılların eskitemediği, tarihe meydan okuyan bir asma köprüye geldik arkadaşlar. O kadar eski bir old generation ki anlatamam size. Zaten girişinde de şu hemen arkada da görebilirsiniz. Uyarı tabelası var. Maksimum 4 kişi girebilir diyor. Caution, bridge capacity limited to 4 persons. Only 4 persons. Tek başıma gireceğim arkadaşlar. Normalde tehlikelidir ama bunu sizin için deniyorum arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, step by step ilerliyoruz ama bu steplerimiz biraz daha temkinli olmalı çünkü gerçekten asma köprü sallanıyor. Oo! Akıntıya karşı gidiyoruz arkadaşlar. Şu an sallantı hissediyor musunuz bilmiyorum ama bayağı sallanıyor yani bu köprü. Acayip yağmur da yağıyor ki. Hemen arkadaşlar karşıya geçiyoruz. Biraz da wow! Acayip sallanıyor ya. Arkadaşlar, geçebilir miyiz dersiniz? Geçip bir de geri dönmek lazım. Wow! Bu nedir ya? İyi sallanıyor. Arkadaşlar, şu an altındaki su, wow! Altındaki su bayağı da derin. Yani burada bir fail etme durumunda muhtemelen kurtuluşumuz olmaz. Ama adrenalini seviyoruz. Şuna bakın ya. Evet arkadaşlar. Zafer bizimdir. Zafer direnenlerindir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu zorlu parkuru tamamladık. Buradaki tabelada ne yazıyor? Aynısı yazıyor. Bridge kapasite 4 kişiliktir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar, normal bir insan bu köprüden geçerken korkmaz. Çok hoşuna gider. Benim korkmamın sebebi ben köprüleri biliyorum. Ben yapıları biliyorum. Bunların davranışını biliyorum. Bunlar hangi durumda fail eder, hangi yükler altında fail eder, bunları biliyorum. Bu kadar sallanması normal mi? Değil. O da işte belli bir problemler, eski köprü olduğu için bundan dolayı bu kadar sallanıyor. Onun için benim korkum var. Bu bir fail ettiğinde yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. Gider. Gider yani. Onun için her zaman çok bilmek iyi değildir. Bazen bildiğiniz zaman korkularınız artar çünkü sonucunun ne olacağını bilirsiniz. Ve o halde devam edelim arkadaşlar. Ama şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın ya. Umarım <laughs> ayılarla karşılaşmayız çünkü wow. Look at, ah, şuna bak ya.
Şuna bak arkadaşlar, tren yoluna denk geldik. Burada yani bir tren yolculuğu yapmanın keyfi paha biçilemez. Ve haydi karşıya geri dönelim. Mükemmel bir şey ya. Nereye geldik ya arkadaşlar? Nereye geldik ya? Kahvemi yeni bitirdim. Bu manzarada, bu ortamda kahve içmenin keyfi inanılmaz güzel, anlatamam size. Umarım bir gün sizin de yolunuz buralara düşer ve bu heyecana, bu keyfe siz de ortak olursunuz. Arkadaşlar, rafting yapılan bölgeye geldik. Şu karşıda görmüş olduğunuz mavi otobüsler, bunlar biraz önce sarıydı. Sarı school buslardı. Bunlar rafting yapılan bu bölgeye yolcu taşımak için kullanılıyor. Küçük duraklar var. Buradan işte yardım botları çıkıyor. Hemen şu karşıdaki köprüyü görüyorsunuz. Onun arkasında böyle küçük böyle şeritler var. Onlar da işte raftingin işaretleme yerleri. Burada rafting yapıyoruz. Bugün buralar boş çünkü bugün biraz hava hafiften yağmurlu gibiydi. Çok fazla kişi rafting'e gelmiyor. Hatta kimse gelmemiş. Ama dediğim gibi rafting yapılan bölge bu. Su bayağı böyle yılgın ve azimli akıyor. Arkadaşlar bir de şuna bakın ya. Şuna bakın ya. Hemen şuradaki ağaçları da çekelim. Kayaları da çekelim. Sistem bu arkadaşlar. Olay budur. Buraları yazın düşünemiyorum. Yemyeşil haliyle mükemmel bir manzara bizlere sunacaktır. Bakalım belki yazın da geliriz buralara.
Take this sinking boat and point it home. We've still got time.
Arkadaşlar o kadar gezdik, dolaştık, yürüdük derken acıktık. İkinci kahvaltı gibi çünkü sabah yola çok erken başladık. O yediklerimiz çoktan eridi arkadaşlar. O köprüyü geçerken ben orada soğuk soğuk terlerken onların hepsi eridi zaten. Onun için şu an yeni bir kahvaltıya başladım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Arkadaşlar kahvaltımız bu şekilde. Bir tane omlet aldım. Yanında bir tane patates var. Şöyle tostu ekmekler var yağlı. Efsane güzeller ve olmazsa olmaz kendimize iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Sizler de yorum alıyoruz. Abi sağlıksız besleniyorsun, kendine iyi bak, sen bize lazımsın diyorsunuz arkadaşlar. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Ve artık sağlıklı yaşama doğru yavaş yavaş ılık ılık ilerliyorum arkadaşlar. Bir de burada size şundan da bahsedeyim. Burada Amerika'da kahvaltı yaparken bu gördüğünüz reçellerin hepsi ücretsiz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Ve all the time portakal suyumuzla arkadaşlar kahvaltımıza başlıyoruz. O halde bana afiyet olsun. Arkadaşlar kahvaltıyı bitirdik. Mekana girerken size göstermemiştim. Şu an gösteriyorum. Selu Garden Cafe diye bir yer. Zaten burası da kasinonun içindeydi. Burası kasino otel arkadaşlar. Konsept böyle. Otelin içerisinde kocaman bir kasino var. Birazdan size kasinoyu da göstereceğim zaten. Yani muazzam bir yer. Yani otelin içerisinde 4 tane kule var.
Kuleden kuleye geçerken bile kayboluyorsunuz yani. Otelin içerisinde yürürken spor yaptım. O kadar büyük bir yer. Size şöyle zaten birazdan kasinonun içerisinde göstereceğim. Ne demek istediğimi çok rahat anlayacaksınız arkadaşlar. O halde haydi devam edelim. Arkadaşlar, bu geldiğim kasaba küçük bir town, küçük bir kasaba. Ve size şöyle göstereyim, hemen arkamda da bu küçük kasabanın bir müzesi var. Şu an müzeye girmeyeceğiz ama sadece bu town'u tanıtıyorum size. Kızılderililer. Nerede Kızılderililer? Hemen şu arkamda Kızılderililer, şu camlarda resimleri var. Hemen şu arkada şöyle gösterebilirim size. Kızılderililerin olduğu bir müze burası. Ve küçük bir town dediğim gibi. Bu town'da gelirken oradaki ayıları size söyledim arkadaşlar. Buranın ayıları meşhurmuş. Hemen ayıları da göstereceğim size. Arkadaşlar, şu ayıya bakın. Burada bir tane ayı var. Sonra hemen şu karşıda bir tane ayı var. Yani buranın ayıları meşhur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bazı mahallelerde de ayılar vardır. Onları siz bilirsiniz arkadaşlar. Onun için ben çok fazla yorum yapmayayım. Türkiye'de de ayılar meşhurdur yani. Bakın hemen size şöyle göstereyim. Hemen bunun karşısında da bir tane ayı var. Hadi devam edelim o halde. Arkadaşlar, şöyle akarsuyun kenarına doğru geldik. Ve burada fly fishing denen bir uygulama var. Ayaklarıyla birlikte burası tabii sığ bir akarsu. Akarsunun içine giriyorlar ve içeride böyle balık tutmaya çalışıyorlar. Burada da alabalık var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle insanlar ellerinde oltalarıyla gidiyorlar. Bunlar biraz önce suyun içindeydi de içindeyken yakalayamadım onları. Mesela şu arkada da, arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi oradaki amcam nerede? Bulamıyorum. Bulamıyorum. Hemen şu arkada sol tarafımda şurada kırmızılı bir amcam var. Amcam mı ablam mı? Balık tutuyorlar arkadaşlar. Fly fishing. Daha tutanı görmedim ama deniyorlar arkadaşlar yani. Deneme de güzel. Hatta şuradaki abilerim herhalde burada aradıklarını bulamadılar. Başka yere doğru yavaşça ilerlediler. Ama bura biraz sığ olduğu için herkes böyle içeri girip tutmaya çalışıyorlar. Bilmiyorum. Bir de bu arada arkadaşlar şu bilgiyi de size vereyim. Burada balığı herkes tutamıyor. Balık tutmak için lisans almanız lazım. Artık o lisansı aldıktan sonra her balıkları tutamıyorsunuz. Belli bir boyutun altındaki balıkları geri bırakmanız lazım. Onun da bilgisini size vereyim arkadaşlar. Gezdik dolaştık derken bilin bakalım ne zamanı geldi. Tabii ki coffee ve kahvemin yanında da olmazsa olmaz tatlımla birlikte güne devam ediyorum. Size şöyle göstereyim. Yani yaşama sebebim diyebilirim size, abartısız olmaz. Günün bilmem kaçıncı kahvesini latte'den yana kullanıyorum arkadaşlar. Ve de yine bu tarçınlı çöreğimizle birlikte günümüze devam ediyoruz.
Arkadaşlar, geldiğim otel kasino konseptli bir otel ve devasa bir kasinosu var. Burası da kasinonun konser alanı. Hafta sonları, cuma günleri ve cumartesi günleri burada konser oluyor. Şu an biraz boş çünkü bugün konser yok ama size bir de slotların olduğu yeri göstereyim. İnanılmaz büyük, inanılmaz. Haydi gidelim o halde. Arkadaşlar, slot makinelerinin olduğu yere geldik. Burası gördüğünüz üzere boydan boya slot makineleri arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası oldukça büyük bir kasino. Ve şöyle devam edelim size. Burası slotların olduğu bölge. Bir de masaların olduğu bölgeler var. Yani blackjack'tir, rulettir veya değişik oyunlardır. Bunların da olduğu bölgeler var. Bir de oraya gidelim o halde. Arkadaşlar, kasinonun içine girdik. Yukarıdan size genel bir görüntüsünü gösterdim. Geniş açılarla. Burası da içerisi. İçeride böyle yiyecek ve içecekler alabildiğiniz yerler de mevcut. Ama bu kasinoda yiyecek ve içecekler paralı. Lakin şöyle bir durum oluyor. Eğer oyun oynuyorsanız, yani kartınıza para yüklüyorsanız size yeme içmek için de ekstra bir para yüklüyorlar. Yani yemek ücretsiz oluyor diyebilirsiniz. Ama oyun oynamıyorsanız bütün yemeklere ve içeceklere ücret ödemek zorundasınız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buralarda oyunlar. Bu da masa oyunları, rulettir, blackjack'tir veya değişik masa oyunları. Kumarla çok alakam olmadığı için oyunlara çok hakim değilim ama size sadece göstermek istedim. Hey. Arkadaşlar, kasinoda masa oyunları da böyle. Burası blackjack masası. Ve gördüğünüz gibi blackjack şu an boş. Yani bu alanı boş. Buralarda blackjack ve part part ayrılıyor oyunlar şekillerine göre. Bu da iCard Flush diye bir şey. Bu oyunu bilmiyorum. İlk kez duydum. Ama dediğim gibi buralarda çeşitli kartlar var ve hayatlar böyle arkadaşlar. Buralar çok hareketli. Çok güzel. Çığlık sesleri oradan haykırıyor. Kazanan mı dersiniz, kaybeden mi dersiniz? Ama acayip enerjik ve dinamik bir ortam. Şöyle size göstereyim. Efsane bir ortam arkadaşlar. Yani buradaki ortamda oyunu oynamamak elde değil. İnanın yani öyle bir ortam var ki ortam sizi içine çekiyor. Bundan dolayı arkadaşlar, ama bizim başka bağımlılıklarımız var. Bizim bağımlılıklarımız kahvedir, seyahattir, gezmedir. Onun için biz buralardan kahve içmeye doğru yavaştan gidelim. Burada da Dunkin'i bulduk arkadaşlar. Ya Dunkin'den içeriz kahvemizi ya da Starbucks'tan olabilir. Çünkü diğer bütün kahve markalarını denedim burada. Bakalım nasıl olacak.
Haydi o halde kahvemizi alalım. Arkadaşlar, sıra geldi yemek faslına. Burada kocaman bir main area var arkadaşlar. Burada çeşitli restoranlar, işte kahveyi de buradan almıştım. Tatlıları da buradan almıştım. Yemekler de burada ve bugünkü benim cheeseburger. Bayılırım cheeseburger'e. Biz etçiyiz abi. Etçiyiz. Türkiye'de tavuktu, burada et. Çünkü burada et bedava. Hemen o halde size menüyü göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar, menümüz bu şekilde geldi. Patateslerimiz yanında, soslar yanında. İçeceğimiz her zamanki gibi sınırsız. Burada da benim ekstra aldığım soslarım mevcut. Bilirsiniz ki sosları çok severim. O halde bana afiyet olsun. Çünkü artık dayanamıyorum. Arkadaşlar, bugünkü day trip'imizi sonlandırıyoruz. Bugünkü tripimizin lokasyonu Tennessee ile North Carolina arasındaydı ve Great Smoky Mountains'taydı. O gittiğimiz yerler, o gördüğümüz yerlerin hepsi Great Smoky Mountains'tı. Mükemmel bir yerdi. Her taraf yemyeşildi. Zaten yeşilliği şuradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şu arkamdaki akarsuya doğru da gidelim. Yani böyle bir güzellik yok ya. Böyle bir güzellik yok arkadaşlar. Şöyle bir bakar mısınız? Havalarda yavaş yavaş hem Georgia'da hem North Carolina'da ısınmaya başlıyor. Arada böyle küçük day tripler yapacağım arkadaşlar. Hep Georgia olmaz. Biraz da etraftaki diğer eyaletleri size göstermem lazım. Yavaş yavaş arkadaşlar, 50 tane eyaletin 50'sini de görene kadar yolculuklarımıza devam edeceğiz. 50 yer bittikten sonra arkadaşlar Avrupa'ya açılırız artık. Amerika'daki gezilecek yerler bitebilir ama Avrupa bitmez. Avrupa biterse Afrika bitmez. O da biter arkadaşlar. Dünyada gezip görülüp yaşanacak yerler, eğlenilecek yerler bitmez. Enerjimiz devam ettiği sürece, sağlığımız devam ettiği sürece all the time, all the time YouTube'a devam ve sizlere yaşadığım bütün güzel maceraları aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. O halde hadi yola koyulalım. Arkadaşlar, yedik içtik, gezdik dolaştık derken bir günün daha sonuna geldik. North Carolina'yı bütün güzellikleriyle birlikte gezdik, dolaştık. Gezemediğimiz yerler olmuştur ama o da bir dahaki sefer arkadaşlar. Amerika'yı, Georgia'yı ve kalan bütün eyaletleri bütün güzellikleriyle gezip sizlerle paylaşmak o kadar fazla istiyorum ki arkadaşlar. Ama siz hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalıma abone olup beğenip aklınıza gelen bütün soruları sormayı unutmayın arkadaşlar. Hepsine elimden geldiği kadar yanıt vereceğim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.